Canımı yandırdı hicrin Ey nigarım hardasan Gözlerim nuru iki alemde varım hardasan Bağrımı kan eyledi acı ferahın Gel yetiş eyle bir veslat Şerabı hoşkuvarım, varım hardasan Səbrimi yağmaladı şövgün, qərarım qalmadı. Ey mənim aramım, ey səbrü qərarım, hardasan? Ey dədi əşkin məni, qalxsan məlamət peyrinə. Ey qaşı gözü, yelənli Şəhriyarım, hardasan? Ay üzün şeminden Irak düşmüşem pervan edek, Yanıram har, ey nur narım, hardasan. narım, har ilen gönder saçın, buyin mene her süpten, Sanki yandı, geçti hetten intizarım, hardasan. Senden özge könüme yoktur vefali yâri dost Ey cefasız hüsnü kâmil yadigarım hardasan Yar üçün her kuşede mindi olur düşmen mene Ey sevadu ezemi mühkem hasarım hardasan Şünnesi midir bugün ey yami eşkin serveri, ey şekerlep, yari şirin ruzigarım, hardasan.